Üsküdar TV ekranlarından herkese selamlar, sevgiler değerli izleyiciler ve sevgili çocuklar. Nar Masalları TV programı ile karşınızdayız. Her hafta bir nar masalı yazarını ve yazarımızın değerli masalını anlattığımız programımızda bu hafta kim var biliyor musunuz? Can'ın Orman Macerası yazarı Havva Büşra Ulu bizimle beraber. Ben kendisine hoş geldin demek istiyorum. Havvacığım hoş geldin.
Hoş buldum hocam, merhaba.
Çok güzel bir masal yazarımız var karşımızda ve masalı var. Kim bu Havva Büşra Ulu?
Teşekkür ederim. Ben Üsküdar Üniversitesi Ergoterapi Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde Çocuk Gelişimi 2. sınıf öğrencisiyim. Nar Masalları Derneği'nde ve Nar Harekatı'nda üyeyim ve Can'ın Orman Macerası yazarıyım. <laughs>
Evet, şimdi Can'ın Orman Macerası yazarıyla devam edeceğiz sohbetimize. Fakat senin bir dakikalık tanıtım videon var.
Hı hı.
Onu beraber izleyelim mi?
Tabii ki.
Tamamdır. Evet değerli izleyiciler ve sevgili çocuklar, Havva Büşra Ulu'nun bir dakikalık tanıtım videosuyla beraberiz. Sonrasında hep birlikte sohbete devam ediyoruz.
Merhabalar, ben Büşra Ulu. Üsküdar Üniversitesi Ergoterapi Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Üsküdar Nar Harekatı'nın başlatmış olduğu farkındalık projesinde 6-12 yaş arası çevre kirliliği ve orman yangınlarının doğada bıraktığı olumsuz etkileri anlatan bir farkındalık masalı yazdım. Çocuklara farkındalık kazandırmanın en iyi yolunun masallar olduğunu düşünüyorum. Nar Harekatı masallarında bulunduğum için çok mutluyum.
Havvacığım, çok güzel bir masal yazmışsın. Ben de okudum, çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Can'ın Orman Macerası gerçekten maceralı bir <laughs> masal olmuş.
Evet.
Öncelikle bu masal yazmadan önce bu masalın içerisinde senin hayatından bir olgu var mı masalın içerisinde?
Hı hı. Aslında birebir yok ama şöyle diyebilirim. Konuyu seçme amacım da şöyle.
Mesela ben ve ailem özellikle yazın pikniğe gitmeyi çok severiz. <laughs> Ve gittiğimizde her karşılaştığımız manzara şu şekilde oluyor. Hani çöp birikintisi ve özellikle yazın orman yangınları çok oluyor. Bunu ana temel alarak çocuklara farkındalık kazandırmak istedim. Bu sebeple de bu temayı seçtim. <laughs>
Farkındalık konu aslında çevreyle ilgili değil mi?
Evet. Hı hı, aynen.
Çevrenin ne kadar değerli olduğunu ve gerçekten çevrenin korunması konusunda çocukların da bu sürece dahil olması ile ilgili bir konu ve hele bu zamanda çok kıymetli bir konu.
Evet.
Çünkü iklim krizi içerisinde çocukların da bu farkındalığı kazanması gerekiyor. Ben okuduğum zaman dedim ki Büşra'ya yani gerçekten tebrik edeceğim.
Kesinlikle.
Çok güzel bir konuyu işlemiş masalında.
Teşekkür ederim. <laughs>
Farkındalık konum bu.
Hı hı.
Nar Masalı serüvenini anlatır mısın? Nasıl bir serüvenle bu masal çıktı?
Nasıl başladı? Pandemi dolayısıyla Nar Harekatı'nda çocuklarla görüşememeye, etkinlikler yapamamaya başlamıştık. Daha sonrasında dernek başkanımız İklima böyle bir proje yapabileceğimizden bahsetti. Başvurmak isteyenler böyle bir tema oluşturup başvuruda bulundular. Ben de aynı şekilde temayımı oluşturup başvurdum. Daha sonrasında kabul aldım. Kabul aldıktan sonra çeşitli eğitimlerimiz oldu. Eğitimlerden sonra da masallarımızı yazmaya başladık.
Gerçekten çok güzel bir başlangıç bu. Kişilerin güzel şeyler yapması, hele çocuklarla başlaması çok güzel.
Hı hı.
Çünkü ne diyorsunuz siz? Çocuk farkında olursa dünya farkında olur.
Dünya farkında olur, evet.
Güzel bir kültür mirası ve kültür hazinesi şu yazmış olduğunuz masallar.
Hı hı.
Bu masalı yazarken Avrupa Birliği'nden bir sürü eğitim aldınız. Öyle değil mi?
Kesinlikle, evet. <laughs>
Çocuklara masallarla nasıl ulaşılır, masal karakteri nasıl oluşturulur diye.
Hı hı.
Bu eğitimlerle ilgili konuşmak istersen nelerin senin hayatında etkili olduğunu anlatmak istersin Büşra?
Gerçekten birçok eğitim aldık ve hepsi çok donanımlı hocalardandı. Bunun için bütün hocalarımıza da teşekkür ediyorum. Beni en çok etkileyen eğitim şuydu, masal anlatıcılığıydı. Çünkü benim kamera karşısında <laughs> fobim var biraz. O yüzden daha bir dikkatli dinledim ve hocamız da çok yakın bağ kurdu bizimle. Tek tek masallarımızı inceledi, tek tek anlattı. Daha sonrasında biz onu anlattık. Bu yüzden ona kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. <laughs> Evet.
Ne kadar önemli değil mi? Yani sizler çocuk gelişimi olmanız veya ergoterapi olmanız ya da psikoloji olmanızdan yana özellikle masal yazarken bu masalın içerisinde çocuklarla ve karakterlerle nasıl konuşacaksınız?
Hı hı. Hı hı.
Bunun eğitimi kesinlikle şart.
Çok önemli, evet.
Değil mi? Çok Evet.
Özellikle küçük çocuklar, yanlış bir şey söyleyebiliriz, onları incitebiliriz.
O yüzden eğitim şart. <laughs>
Masalın kaç yaş grubunu hitap ediyor?
6-12 yaş.
6-12 önemli bir yaş grubu.
Hı hı.
Bence karakterin en etkilendiği yaş grubu.
Evet.
Orada onların kendi dünyalarında bu çevreyle ilgili değeri oluşturmak da çok önemli. Çünkü çok güzel cümleler seçmişsin, kelimeler seçmişsin.
Teşekkür ederim.
Bunun haricinde şeyi de merak ettim ben. 6-12 yaş kardeşin yok değil mi? O çocuklarla olan <laughs> var.
Aslında var. <laughs> Evet, yani 10 yaşında şu an kendisi. Zaten masalımı yazarken de hem kardeşimi hem de kuzenimin çocuğu var. İkisine de okuttum. Hani nereye beğendiniz veya neresi sizi etkiledi.
Test ettin.
Evet, onlardan üzerinde geri bildirim aldım, evet.
Geri bildirim aldın. Çok güzel. Bunu yapmış olman zaten çok kıymetli. Bu arada bilim kurulu onaylı sizin masallarınız.
Evet.
Bilim kurulu birkaç kere revize istedi.
Evet.
Sen de bu revize isteyenlerin içindeydin. Moralin bozuldu mu?
Çok revizem yoktu aslında. Böyle cümleler falan vardı.
Evet.
Ama yani ne kadar çok olsa da benim moralim bozulmadı. Çünkü ne kadar çok iyi olması gerektiğini bize gösterdi hocalar. Benim de masalım ne kadar iyi olursa benim için o kadar iyi olduğu için benim için sıkıntı olmadı.
Evet.
<laughs>
Evet, daha iyisi olması için de.
Evet.
Biraz önce çok güzel bir şey söyledin. Kardeşime okudum, kardeşimin tepkilerine göre de devam ettim diye.
Hı hı.
Bu arada bilim kurulu üyelerimizin de çocukları vardı ve onlar da bu masalları çocuklarına okuyarak test ettiler ve gerçekten hepsi masallarınızı çok beğendiler.
Evet. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Sizler belki bir ilki de başarmış oldunuz. Yaş gruplarına hitaben, özellikle de sevgi evlerinde kalan çocuklara hitaben bir masalı ortaya çıkarmış oldunuz.
Hı hı.
Çünkü masal çocukların dünyasında gerçekten çok önemli. Hatta ben hatırlıyorum, bu Kırmızı Başlıklı Kız'da babaannesi <laughs> kurt tarafından yiyor diye ben günlerce onun kabusunu yaşamıştım, etkisinde kalmıştım.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Etkisinde mi kaldınız? <laughs>
İşte bu gibi kelimelerin aslında çocukların etkilenebileceği düşünerek planlamak gerekir.
Evet. Çok etkiliyor. Hı hı.
Siz bu konuda iyi bir şey de başarmış oldunuz, değil mi?
Eğitim aldık. Teşekkür ederiz, evet. <laughs>
Bu arada hani karakterler, buradaki iki tane, galiba iki karakter koymuşsun.
Hı hı.
O karakterler kendiniz mi oluyorsunuz yoksa başka hayalinde düşündüğün kişiler mi?
Aslında tamamen hayal ürünü. Masal yazma sürecinde düşündüğüm, tasarladığım karakterler. <laughs>
Bu süreç tabii bir anda çıkmadı. Bayağı uzun bir yolculuğunuz var, masal yazma yolculuğunuz.
Evet. Hı hı.
Neler geçti o süreçte ve neler hissettin? Vazgeçtiğin oldu mu, zorlandığın oldu mu?
Vazgeçtiğim olmadı. Hep en iyisi olmasını istedim. O yüzden hani böyle yazdım, sildim, tekrar yazdım, <laughs> sildim. Sürekli değiştirdim. En sonunda tamamladım, gönderdim. İşte revizeler geldi. Onları da tamamladım. En son oluştu, bitti. Şu an elimde <laughs> şükür.
Evet. Evet, gösterelim o zaman bu güzel masal.
Tabii ki.
Evet.
Can'ın Orman Macerası ile Havva Büşra Ulu harika bir yazar. Devam edeceksin değil mi bu masalları Havvacığım?
Teşekkür ederim. İnşallah hocam.
İnşallah.
İstiyorum.
Daha nice masallarınız olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Çünkü sizler yazdıkça geleceğin güzel, ondan sonra bilim kurulu onaylı yayınları da çıkmış olacak.
Hı hı. Evet.
Bunlar hepsinden çok daha önemli. Peki ailenin bu konudaki tepkisi nasıl oldu? Yani senin masal yazma sürecin, böyle bir proje içinde olman, sonra da masal kitabını görmeleri, senin bu masal kitabını görünce duyguların.
Hı hı.
İlk masal kitabın çünkü.
Evet.
Evet.
Ailem de ben de çok duygulandık, sevindik, heyecanlandık ve gurur duydum açıkçası böyle bir projede olduğum için. Ailem de aynı şekilde gurur duydular. <chuckles>
<clears throat> Yani bu süreçte insan tabii ki bakıyor, diyor ki işte nasıl bir kitap çıkacak, ne olacak?
Hı hı, aynen.
Ama somut bir şey ele aldığın zaman gerçekten bir başarı bu ama geleceğe de gönderdiğin kültürel bir miras.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü bilemiyorsun ki Büşra belki yıllar sonra kendi çocuklarının elinde bu masal kitabını annemin yazdığı masal diye okuyacaklar ya da bir bakacaksın torunların okumuş olacak.
Evet. <chuckles> Evet, kesinlikle.
Ne kadar heyecan verici değil mi? Ya da kim bilir hangi çocukların ulaşacağı bir masal olacak.
Evet. Aynen öyle. Beni de zaten en çok heyecanlandıran bu olmuştu. Hani masalımı yazdım, bitirdim. Kimler okuyacak, hangi çocukların eline geçecek? Bu durum beni çok heyecanlandırmıştı. <chuckles> <chuckles>
Kesinlikle. Bir de ergoterapiyi de ilgilendiren bir masalı da koyman gerekiyor aslında.
Hı hı, evet.
Bundan sonraki masalında.
Evet.
Değil mi bu süreçte?
Evet. <chuckles>
Ergoterapinin çocukların dünyasında çok etkisi var değil mi okuduğum bölüm olarak?
Hı hı. Evet.
Masalla ergoterapiyi birleştireceğim bir alan olur mu?
Şöyle ergoterapi aslında dezavantajlı bireylerle çalışmalar yapar. Onları hayata kazandırmaya çalışır.
Hı.
Çocuklar olarak da mesela otizmli, serebral palsili bu tür çocuklar, Down sendromlu çocuklar. Bunları da masalımda, bir dahaki masalımda inşallah yer etmeyi düşünüyorum.
Ne kadar güzel olur.
Evet.
Aslında onlar için de masallar yazılmalı. Onun için sordum.
Hı hı.
Belki Büşra sen bunun başlangıcını yapabilirsin.
Evet, güzel farkındalık olur. <chuckles> İnşallah hocam.
Hem alanını da birleştirmiş olursun masalla değil mi?
Evet, güzel olur, evet. <chuckles>
Sizler bu güzel masalları yazarken tabii proje içinde başka faaliyetleriniz de oldu.
Hı hı. Evet.
Projemiz Avrupa Birliği 2020-2021 yılının en başarılı projesi seçildi.
Evet.
Ve o kadar zor pandemi sürecine rağmen bu süreçte de başardık. 60 tane kızla beraber, bir erkek vardı gerçi aranızda, başardık.
Hı hı. Evet. <chuckles> Evet.
Bu süreçte projenin sana katkıları, arkadaşlarınla olan takım içinde çalışmalarınız neler kazandırdı sana?
Hı hı.
Kendinde nasıl değişimler hissettin proje içerisinde?
Şöyle, En büyük katkısı benim yazmış olduğum bir masalın var olması artık. Daha sonra dediğimiz gibi bir sürü eğitim aldık. Bu eğitimler bizi çok güzel yetiştirdi, donanımlı bir hale getirdi. Bu eğitimler de çok büyük katkısı oldu. Ve daha sonra dediğiniz gibi 60 kişiyle birlikte, yani onlarla birlikte arkadaş değil aile olduk.
Evet.
Hepimiz birbirimizin masalını okuduk. 60 ayrı masal okumuş olduk. Bana katkıları bu şekilde.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Peki şeyi de merak ediyorum. Siz gönüllülük esaslı çalıştınız. Büşra'nın düşüncelerinde gönüllülük ne anlama geliyor?
Gönüllülük bence karşılık beklemeden birini mutlu ederek mutlu olabilmektir.
Siz sevgi evlerindeki çocuklarla da çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Onlara gönüllülük esaslı çalışıyorsunuz. Bu etkiyi hissediyorsunuzdur.
Tabii ki evet. Çok mutlu ediyor bizi.
Ve onlara da gerçekten, yani onların bu masalların içerisinde kendilerini bence çok daha mutlu ve huzurlu hissettiklerini düşünüyorum okudukları zaman.
Kesinlikle ben de.
Birçok kelimeyi çünkü kullanmadınız, onları üzecek kelimelere, bunlara çok dikkat ettiniz değil mi?
Evet. Çok dikkat ettik. Kesinlikle.
Bunun onların dünyasında ne kadar önemli olduğunu atölye çalışmalarında zaten gözlemliyorsunuz.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz atölye çalışmalarında? Ne yapmak istiyorsunuz mesela çocuklarla, o sevgi evlerindeki çocuklarla?
Atölye çalışmalarında daha çok onları geliştirecek hem psikolojik açıdan hem fiziksel açıdan gelişimlerini etki edebilecek aktiviteler seçmeye çalışıyoruz. Ben mesela ilk aktivite yaptığım zamanı hatırlıyorum. Çocuklar böyle makas tutmakta bile zorlanıyorlardı açıkçası. Ama hani son, yani 4 senedir içindeyim neredeyse. Son aktivitelere baktığımda hepsi bizi geri çekip kendileri yapıyorlar. Yani tamamen evet kendileri tasarlıyorlar.
Çok güzel. <laughs>
Çok güzel bir şey bence.
Bu işte motor becerilerinin de kazandırılması ne kadar kıymetli.
Evet. Öyle.
Çünkü onların anneleri ve babaları yok ve bundan dolayı da sizlerin böyle bir atölye çalışmasıyla onların hayata doğru yolculuklarında destek sağlamanız çok önemli.
Evet.
Ve ben gerçekten kutluyorum Nar Kızlarını.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi bu güzel süreçte bir anın var mı Büşra bizimle paylaşacağın? Masal yazma sürecinde.
Aslında masal yazma sürecinde değil de bu biliyorsunuz Bursa'ya kütüphaneye gittik.
Evet. Evet, onu paylaşabiliriz.
En büyük anım evet o oldu. Masallarımızı da götürmüş olduk. Bir Bursa'da köy okulunda kütüphane açtık. Öyle bir şey ortaya çıkacağını düşünmüyorduk aslında. Hepimiz büyülendik yani çok güzel oldu.
Değil mi?
Evet.
Masallarınız bir kütüphanenin içinde yer aldı ve Bursa'da Odunluk'ta bir köy okulunun, ilköğretim okulunda siz çocuklara Nar Masalları Derneği olarak bir kütüphane hediye ettiniz ve bu kütüphane içinde sizler kendi ellerinizle kütüphaneyi hazırladınız.
Evet. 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 <laughs>
Ve ayrıca kendi masallarınızı o kütüphaneye kendiniz koydunuz.
Ve çocuklara masalla beraber bir de kütüphane hediye etmiş oldunuz.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Veliler gelecek, öğretmenler gelecek, öğrenciler gelecek.
Evet. Hı hı.
Belki o kadar çok kişi yıllar boyunca o kütüphaneden faydalanacak ki Büşra'nın Can'ın Orman Macerası'nı kim bilir kaç çocuk okuyacak ve o çocuklar oradan çevre duyarlılığı kazanmış olacaklar.
Evet. İnşallah.
Değil mi? İnşallah. Büşra'cığım harikaydı. Gerçekten çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Hem kütüphane kısmında da hep beraberdik sizlerle.
Hı hı.
Ben senin güzel kendi sesinle anlatmış olduğun masalınla çocukları baş başa bırakacağım. Ama öncesinde senin son cümlelerini almak isterim. Bugün bu programa bir söz bırakalım.
Hı hı.
Seninle birlikte nasıl bir söz bırakalım?
Öncelikle teşekkür edeyim size, tüm gönüllülerimize, bize eğitimleri veren tüm hocalarımıza ve aileme destekleri için teşekkür ediyorum ve çocuk farkında olursa dünya farkında olur diyorum.
Evet. En güzel söz bence bu.
Evet.
Katılımın için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
O halde senin kendi sesini anlattığın masalını çocuklara hediye edelim mi?
Tabii ki. <laughs>
<laughs> Değerli çocuklar ve sevgili izleyiciler, şimdi Havva Büşra Ulu'nun Can'ın Orman Macerası masalını kendi sesinden dinlemeye hazır mıyız? Sizlere mutlu, huzurlu, sağlıklı, sevgi dolu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.
Hepinize merhaba, ben Büşra. Bugün sizlere Can'ın orman macerasını anlatacağım. Dinlemek ister misiniz? Hadi başlayalım. Can'ın orman macerası. Çok uzak diyarlarda, etrafı ormanlarla çevrili, şirin mi şirin bir kasabada Can adında bir çocuk yaşarmış. Doğayı ve hayvanları seven, onları koruyan, asla zarar vermeyen bir çocukmuş. Ormanları o kadar çok severmiş ki sürekli ormanlara gidip fidanlar dikermiş. Can bir gün öğretmeninin yanına gidip doğa için bir şeyler yapmak istediğini söylemiş. Bunu duyan öğretmeni sevinçle, "Can, bu düşündüğün çok güzel. Yarın sınıfça toplanıp bir ormana gidebiliriz. Oradaki çöpleri toplayıp doğaya faydalı olabiliriz" demiş. Can bunu duyunca çok mutlu olmuş. Öğretmen ormana gitmeden önce çocukları bilgilendirmek istemiş. Ormanın orada yaşayan canlılar için faydalarını anlatmış. Öğretmenin anlattıklarını duyan çocuklar çok heyecanlanmışlar ve sabırsızlıkla ormana gitmeyi beklemişler. Ertesi gün bütün sınıf otobüse binip ormana doğru yola çıkmışlar. Otobüsteki herkes birbirine sorular soruyormuş. Hangi fidanı dikmek istediğini, daha önce hiç fidan yetiştirip yetiştirmediklerini soruyorlarmış. Sonunda ormana gelen öğrenciler tüm çöpleri temizlemek için hazırlarmış. Öğretmen herkese eldiven ve poşet dağıtarak çok uzaklaşmamalarını istemiş. Etrafta o kadar çöp varmış ki poşetler hemen dolu veriyormuş. Can yerdeki çöpleri toplarken toplarken birden uzaklaşmaya başlamış. Etrafına bakınmış, ne öğretmenini ne de arkadaşlarını görebiliyormuş. Ne ara bu kadar uzaklaştığını anlayamamış.
O sırada ormanın içerisinde koşturan sincapları, tavşanları, geyikleri ve kirpileri görmüş. Çok şaşırmış. İlk defa bu kadar hayvanı bir arada görüyormuş. Fakat hepsinin neden böyle birden hareketlendiklerini anlayamamış. Yanına usul usul yaklaşan sevimli bir tavşan görmüş. Hemen tavşana diğer hayvanların neden buradan uzaklaştıklarını sormuş. Tavşan, "Seni gördükleri için kaçıştılar," demiş. Can tekrar sormuş. "Benden neden korkup kaçtılar ki? Hem onlar korkup kaçtıysa sen neden kaçmadın?" Tavşan cevap vermiş. "Dün buraya piknik yapmak için birileri geldi. Yaktıkları ateşi öylece bırakıp gittikleri için onlar gittikten sonra kocaman bir yangın çıktı. Orada bulunan tüm ağaçlar, çiçekler yandı. Senin de onlar gibi bize zarar vermenden korktular," demiş ve devam etmiş. "Ormanın için girişinde sizin çöp topladığınızı gördüm ve kötü biri olmadığını anladım. Bu yüzden senden kaçmadım," demiş. Can şaşkın bir şekilde tavşanın söylediklerini dinliyormuş. Ormandaki ağaçların yok olmasına çok üzülmüş. "Ben size ve ormana zarar vermem. O insanlar doğayı da canlıları da düşünmüyorlar. Bu güzelim ormana nasıl zarar verebilirler?" demiş. Yangının çıktığı yeri görmek istemiş. Tavşanla birlikte ilerlemişler, ilerlemişler. Yemyeşil ormanın içerisinden birden etrafın simsiyah olduğu bir yere gelmişler. Ormanın o halini gören Can çok üzülmüş. İnsanların dikkatsizliklerinin nelere sebep olabileceğini görmüş ve buranın eski haline dönmesi gerektiğini söylemiş. Öğretmeni ve arkadaşlarına durumu anlatıp önce burayı temizleyeceklerini, daha sonra büyüyüp ağaç olmaları için fidanlar dikeceklerini söylemiş. Bunu duyan tavşan çok sevinmiş ve hemen arkadaşlarına haber vermiş. O sırada kaçışan tüm hayvanlar Can'ın etrafında toplanıp sevinçten dans etmeye başlamışlar. Can artık dönmesi gerektiğini, öğretmenin onu merak edeceğini söylemiş. Ama geldiği yönü hatırlamıyormuş. Tavşandan yardım istemiş. Beraber ilerlemişler, ilerlemişler ve kalabalığı fark edince Can tavşana dönmüş, teşekkür ederek yanından ayrılmış. Öğretmeninin ve arkadaşlarının yanına gidip herkese olan biteni anlatarak onlardan yardım istemiş. Öğretmeni yangının çıkmasına ve oranın o hale gelmesine çok üzülmüş. Aynı zamanda Can'ın orman için böyle düşünceli hareket etmesi onu çok mutlu etmiş. Okuldaki diğer öğrencilerle konuşup hep beraber buraya gelerek ormanı eski haline getirebiliriz demiş. Can bunu duyunca çok sevinmiş. Öğretmeni okuldaki öğrencilere duyurmak için bir an önce yola çıkmaları gerektiğini söylemiş. Can böyle güzel bir olayın içinde oldukları için çok mutluymuş. Bütün gece heyecandan uyuyamamış. Sabah da erkenden horozların ö ürü ö sesleriyle uyanıvermiş ve heyecanla yola çıkmış. Tüm doğa severler bir bir ormana geliyorlarmış.
Herkes toplanınca işe koyulmuşlar ve ilk olarak yanmış otları, ağaçları temizleyip alanı yeni fidanları dikmek için hazır hale getirmişler. Hayvanlarla birlikte tüm doğa severler fidanları dikiyor, diktikleri fidanlara can suyu veriyorlarmış. Artık kuşlar sevinçle kanat çırpıyor, tavşanlar zıp zıp zıplıyorlarmış, geyikler de birbirinin peşinden koşuşturuyorlarmış. Orman artık çok daha yaşanabilir gözüküyormuş. Günler günleri, aylar ayları, yıllar yılları kovalarken fidanlar köklenmiş, koskocaman birer ağaç olmuşlar. Her yerde çeşit çeşit meyvelerden oluşan ağaçlar ve etrafında mutlu hayvanlar varmış. Artık olgunlaşan ağaçlardan tatlı mı tatlı meyveler yüklüyormuş. Can dökülen meyvelerden birisini sana, birisini bana armağan etmiş. Peki çocuklar, siz ormanlara hiç fidan diktiniz mi? Hoşça kalın.